Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Analist, XRP'nin kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli fiyatlarının 3,5, 8 ve 20 dolar olacağını öngörüyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP yatırımınız var ve XRP haberlerini takip ediyorsanız, şimdi abone olun. Analist Meesku, çeşitli piyasa katalizörleri ve devam eden gelişmeler temelinde XRP için kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli fiyat görünümleri önerdi. XRP kısa vadeli fiyat tahmini. Özellikle Meesku, XRP'nin kısa vadede 3,50 dolara veya daha da yükseğe çıkabileceğini öngörüyor. Son balina aktivitesinin ve yeni finansal ürünlerin beklentisinin bu büyümeyi yönlendireceğine inanıyor. Bu görüşü destekleyerek, XRP'nin Perşembe günü ETF'lerle ilgili raporlar arasında sadece birkaç dakika içinde ani bir %5 fiyat artışı yaşadığını belirtti. Heyecan, XRP'nin kısa bir süreliğine 3,30 dolara yükselmesine neden oldu. Ancak o zamandan beri 3,13 dolara düştü. Kısa vadeli görünümde oynaklık önemli bir faktör olmaya devam ederken Meesku, özellikle Ripple ile SEC arasındaki davanın nihai bir çözüme yaklaşmasıyla birlikte piyasanın potansiyel bir yükseliş ivmesine doğru konumlandığına inanıyor. Meesku'ya göre, özellikle SEC'in yeni liderlik altında ilk kapalı toplantısıyla birlikte olası bir uzlaşmaya dair spekülasyonlar artıyor. XRP topluluğu üyeleri, Ripple için olumlu bir çözümün ortaya çıkabileceğine ve bunun XRP'nin piyasa performansını önemli ölçüde etkileyebileceğine inanıyor. Ancak eski SEC yetkilisi Mark Feigl gibi hukuk uzmanları bu beklentileri küçümsedi. Feigl, bugün yapılacak kapalı kapılar ardındaki toplantının muhtemelen Gary Gensler'in önceki liderliğinde alınan rutin kararları içereceğini öne sürdü. XRP orta vadeli görünüm, 8 dolara potansiyel yükseliş. Orta vadede Meesku, XRP'nin potansiyeli konusunda iyimserliğini sürdürüyor. CME Grup tarafından XRP vadeli işlem sözleşmelerinin olası lansmanıyla, bir döngü zirvesine ulaşmadan önce 8 dolara bir yükseliş öngörüyor. Özellikle bu yeni finansal ürünlerin piyasaya sürülmesi, kurumsal yatırımcılara XRP ile etkileşim kurmak için daha fazla yol sağlayabilir, piyasa likiditesini artırabilir ve fiyatı yukarı çekebilir. XRP'nin küresel bir varlık ve Amerika Birleşik Devletleri bankacılığın temeli olarak uzun vadeli potansiyeli. Uzun vadeye bakıldığında Meesku, XRP'nin küresel finans alanında önemli bir rol oynayabileceğini düşünüyor. XRP'nin sonunda ulusal bankacılık sistemleri için temel bir varlık haline gelebileceğini tahmin ediyor. Özellikle bu bakış açısı, Morgan Creek Digital kurucusu Mark Yusko'ya atıfta bulunan The Crypto Basic adlı derginin hazırladığı bir raporun ardından ilgi görmeye başladı. Meesku'ya göre bu spekülatif değişim, potansiyel olarak 20 dolara ulaşacak önemli fiyat artışlarına yol açabilir.
Ayrıca Ripple'ın, Bank of America ile blockchain çözümleri konusunda işbirliği de dahil olmak üzere büyüyen ortaklıklarını, XRP'nin benimsenmesinin genişlemeye devam edeceğinin olumlu bir işareti olarak vurguladı. XRP için altın haç formasyonu ve güçlü boğa sinyalleri. Bu arada Meesku, XRP'nin teknik gelişmelere dayalı potansiyeli hakkında da yorum yaptı. XRP'nin Bitcoin'e karşı yükseliş eğiliminde bir altın haç oluşumuna dikkat çekti. XRP'nin Ethereum ve Stellar'a, XLM, karşı son dönemdeki güçlü performansıyla birlikte analist, XRP'nin teknik ivme kazandığına ve onu yatırımcılar ve traderlar için cazip bir varlık haline getirdiğine inanıyor. Genel olarak Meesku, daha şeffaf düzenleyici çerçevelerin ve Ripple'ın yasal gelişmelerinin önümüzdeki aylarda XRP'nin olumlu gidişatını desteklemeye devam etmesini bekliyor. Bu faktörlerin ve artan kurumsal ilginin önemli fiyat artışlarına yol açabileceğine inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.